Doktor bey, geçen hafta benim mukusumun rengi sarıydı. Onun için geldim ben.
Sümük?
Sarıydı.
Yani geçen hafta.
Evet, ben size daha iyi anlatabilmek için şunu getirdim. İşte tam bu renkte. Endişelenmem gereken bir durum var mı?
Vallahi var. Geçen hafta altın sarısı sümükle dolaştınız. Bu hafta geçince doktora geldiniz. Şimdi siz bana bir anlatın önce. Olur mu? Direkt sadede gelelim çünkü dediğim gibi yoğunum bugün.
Yani hiç kibar değilsiniz ama doktor bey.
Siz de işinizde pek iyi değilsiniz galiba.
Ne alakası var ki şimdi bunun?
İşten çıkartıyorlar değil mi? Gözlere baktırdın, yeni gözlüğü aldın. Dişler bembeyaz yapıldı, eksikler gedikler tamamlandı. İşten çıkartılmadan şu şirket sigortasından nasıl faydalansam diye tilkiler kafada. Ha? Gider ayak sağlık sigortasını bir vakumlayayım.
Nereden biliyorsunuz? Belki ben istifa ediyorum.
Hayır. O zaman geçen hafta altın sümükle dolaşırken gelirdiniz. Çok net, kovuldunuz.
İyi ki de kovuluyorum. Zaten nefret ediyorum patronumdan.
Niye?
Taktı bana kafayı. Resmen mobbing uyguluyor. Sabahtan akşama kadar bağırıyor, çağırıyor, emirler yağdırıyor. Çok yoruldum.
O zaman haftaya size şöyle güzel bir check-up ayarlayalım, olur mu? Full paket. Böyle her şeye bakmalı falan. Hı?
Gerçekten mi?
Gerçekten. Çıkarken randevu alın. Asistanım her şeyi ayarlayacak. Tamam. Öyle emir yağdıran patronlardan ben de çok nefret ederim.